Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size birlikte gördüğünüz gibi şey yapacağız. Granny bug'larını göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayınız. Hemen başlayalım. Başladık. Arkadaşlar bu sefer size bug'ları göstereceğim. Yani bug'lar güzel yani. Bug yaparak oyunu bitirebiliyorsunuz. Hemen başlayalım. <clears throat> Birinci bug'ımız <clears throat> birinci bug'ımızı size gösterelim. Şu vazoyu alarak arkadaşlar, yani bir dakika kendime doğru çekin kamerayı. Şu iki kere atmalıyız. Hatta üç kere de atmalıyız. Yani bir kere de olur. Granny duyacak yani. Evet arkadaşlar, Granny nasıl gelirse saklanacağız yani. Bug'ı göstereceğim size. Başlayalım. Hadi gel. Evet geldi. Böyle yaparak nasıl sizi gördüyse arkadaşlar hemen bug'a sokuyorsunuz bunu. Yani dövmüyor sizi, korkmayın. Şöyle yaparak Granny'yi bug'a sokmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle Granny bug'a sokuyor. Bakın elleşmiyor bize. Bakın elleşmiyor. Bu arada bakın şunu nasıl düşüreceğini de size gösteriyorum arkadaşlar. Şu anahtarı olanı, tornavida olanı. Bak şurada parlayan yer var. Şu buradan attık mı? Bir dakika. Bakın düştü. Bakın vazoyla birlikte girdi. Evet arkadaşlar düştü. Yani örümceği anahtarı da göstereyim size hemen. Örümceği bir dakika arkadaşlar, şu şurada. Ya şu köşede olsun ya. Buradan eğilme tuşu var da. Burada ne çıkacak ama ona da bakalım. Mavi anahtar. Bak genellikle mavi anahtar kolay kolay oradan çıkmıyor arkadaşlar. Yani bu sefer tesadüf yani. Bunu buraya atalım da işimize yaramaz. Da kulübenin anahtarı. İnşallah örümcek anahtarı burada çıkar. Kuş yemi çıktı. Kuş yemi çıktığı zaman iyi değil. Buradan. Evet arkadaşlar iki tane bug gösterdik. Hemen üçüncüsüne geçeceğiz az sonra.
Yani burada bir şey yok. Genellikle buradan çıkıyor da bu sefer buradan çıkmadı yani. Bakın burası boş. Bu sefer kitabı oraya indirmişler. Kitap. Yani bu sefer burada da bir şey çıkmadı. Hayır, burası temiz. Şu bahçeye çıkan yolu da bakmadık. Burada da genellikle şey çıkıyordu yani. Burada bize ne verecekler? Çark. Çark şu an işimize yaramayacak. Yani oyun bug'ını gösteriyorum size. Bunu al hadi. Koş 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 koş. Burası da temiz, bir şey yok. Hemen o uzaktan kumandalı olduğu yere bakalım hemen. Burada da temiz arkadaşlar. Burası da temiz olduğuna göre yani oyun hemen hemen eşyalarını bulmaya çalıştık. Bak burada da genelde oluyor arkadaşlar. Bu sefer olmadı yani. İşimize bakacağız. Benzin çıktı. Ya benzin şu an işimize yaramıyor. Şu an benzin. Mutfağa gittik mi? Hayır. Da oraya da gideceğiz. Hemen mutfağa da doğru gidelim. Mutfağa bence gitmiş miydik? Bakın mutfağa da gitmemişiz. Aa, abi bu çıktı ya. Hemen yukarı çıkalım. Temiz, karşıda anahtar var. Sopa var. Karşıya geçmeye gerek yok. Ama o yan odayı açacağız. Oraya da şey yapalım. Ama buraya da açalım. Burada da genelde bir şey çıkabiliyor arkadaşlar. Biz şu an böyle yapalım. Bizi işimize de zor olsun. Arkadaşlar ben burayı bitirip geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şuraya geldik. Hemen Hammer'ı bulduk arkadaşlar. Bence Hammer'den çıkabilir. En üst anahtarı arıyorum. Aa, evet. Evet bak işimize yaramayacak. Yarıyor ama bana yaramayacak. Yani baga sokacağız örümceği. Genelde orada çıkıyordu ya. Bu sefer niye böyle olmadı ya? İnşallah yukarıda çıkar arkadaşlar.
Arabanın anahtarı. Açıp geliyorum. Karpuz çıktı arabada. Karpuz çıktı. Arkadaşlar Granny bug'larını çok, Granny bug'ı çok yani. Yani bir gün hepsini size göstereceğim. Yani teker teker, yani ondan fazla şey var, bug var. Şuna bana büyük örümceğin yanına gidelim. Hem şöyle takılıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Buradan şöyle çıkarım. Bir açacağız. Oo. Yani bayağı insan burada korkuyor ya çıkmaya. Kenarlara bakalım var mı yok mu? Abi genelde burada bir şey çıkmıyor artık. Yani hiç buradan buraya bakmaya gerek yok. Burada da yok. Bu gelmeden biz hemen buradan ona fake atalım. Aa abi bakın ya, sabahta böyle bunu arıyoruz ya. Adam bizi görmesin. Görürse bir saat gitmiyor yani. Nereye gitti bu? Uuu. Evet arkadaşlar, bu bug'ı da size göstereyim. Yukarı gidip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yaparak şuraya geliyorsunuz. Bunu takıyorsunuz. Ve buradan böyle arkadaşlar bakın şöyle. Şöyle yapıyorum. Bak şöyle hemen örümcek baga sokuyor. Buradan bu var. Bakın baga, şimdi bagda ete gerek yok. Bak şimdi de çözüldü. Bir bug'ı daha size göstereyim. Belki o olur ya olmaz. Hemen bir bahçeye gidelim, geliyorum ben. Arkadaşlar bahçeye geldim de pardon bu arada. Burada bir kutu olmalı. Şurada bir şantel kutusu olmalı. Şunun altında böyle yapıyorsun arkadaşlar. Şöyle yaparak şöyle bir kez kalkıp yani kalkıp iniyorsunuz. Şey yaparken baga sokuyor onu. Yani bir yere sparlasınız. Arkadaşlar videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ne olur bakın benim için abone tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay.